Siyasetin hafta sonu mesaisinde Saadet Partisi Isparta İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu İl Divan toplantısı vardı. Toplantının gündeminde ekonomi, hedefte ise iktidar vardı. Toplantıya Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Cafer Güneş, Saadet Partisi Isparta İl Başkanı Adem Oflaz ve çok sayıda partili katıldı. İktidarın tarım ve ekonomi politikalarını eleştiren Genel Başkan Yardımcısı Güneş, ülke insanımız açlık ve sefaletle sınanıyor dedi.
23 yıldır yapılmayan hayvancının perişanlığı, çiftçinin perişanlığı, üreticinin perişanlığı, Türkiye'nin borçlanması, israf, lüks, yanlış yatırım, zamanın boşa harcanması, insanların boşa harcanması, paraların boşa harcanması, bu kadar olayları hemen önümüzdeki döneme düzeltip huzurlarınıza çıkacaklarmış. Kesinlikle mümkün değil. İpin ucu kaçmıştır. Bunların yapması mümkün değil. Yeraltı yerüstü zenginlik kaynaklarımız var. Çok güzel gençliğimiz var. Muazzam bir coğrafyamız var. Coğrafi olarak hem Avrupa'ya hem de Asya'ya hitap edebilecek topraklarımız sınır onlarla. Bu kadar güzellikler yanında ülke insanımız açlıkla, sefaletle, çiftçimiz, memurumuz, işçimiz, emeklimiz perişan durumda. Bunların hepsi yanlış politikalar yüzünden olmakta. Faiz ve zam yaptıkları bundan başka bir şey değil 23 yılın sonunda.
Saadet Partisi iktidarında tarih yazacaklarını söyleyen Genel Başkan Yardımcısı Güneş, milli görüşle ülkenin huzurunu bozanlar bertaraf edilecek diye konuştu.
Saadet Partisi kurulalı 2001 yılında kuruldu. Aşağı yukarı 23. seneye girmiş olduk. Bütün zorluklara rağmen dimdik ayaktayız. Mecliste bir grup kurmayı başardık. Mecliste şu anda tozu dumana katıyoruz. 10 tane, 10 tane de öteki Gelecek Partisi'nden olan arkadaşlarımız da emin olun muazzam şeyler yazılıyor, çiziliyor, söyleniyor. Göreceksiniz, tahammül edemeyecekler. Dimdik ayaktayız. Bugün buyuz. Göreceksiniz 3 ay sonra Isparta'mız daha başka olacak. 6 ay sonra daha başka olacak. Bu milletin özünden süzülen parti iktidara doğru hızlı bir şekilde Allah'ın izniyle gidecek. Ülkeye faydalı hizmetler vereceğiz. Sağcıymış, solcuymuş bu ülkenin insanının tamamını bağrımıza basacağız. Tarihte yazdığımız destanları tekrar yazacağız. Türkiye'yi layık olduğu yere getireceğiz. Bölgemizin huzurunu bozanlara dur diyeceğiz. Bölgemizdeki fakirlik, fukaralık, ezilmişliklere son vermek için ön ayak olacağız. Eğer milli görüş iktidarda olursa Osmanlı'nın sarayı olan Çırağan Sarayı'nda bir toplantı yapılır. Bu toplantıda Müslüman ülkelerin D8, 8 tane ülkenin devlet veya başbakanları gelir.
Ve Müslüman ülkelerin problemleri birlikte konuşulur. Problem deyince nedir biliyor musunuz? Uçak üreteceğiz. Uçağın kaportasını siz üreteceksiniz. Motorunu siz üreteceksiniz. Elektronik kısmını siz üreteceksiniz diye dünyaya Müslüman ülkelerin modern bir şekilde bir model sunmasını gösterdik. Ama teoride kaldı. İnşallah bu icraata geçecek. Ya da Türkiye ve İslam düşmanı olan bir papazın heykelinin altında tepenize durup size imza attırırlar arkadaşlar. Bu iki resmi yan yana koyduğunuzda milli görüş ve diğerlerinin ne demek olduğunu fevkalade iyi anlarız.
İl Divan toplantısının ardından Saadet Partisi Isparta Gençlik Kolları tarafından Kaymakkapı Meydanı'nda bir basın açıklaması düzenlendi. Gençlik Kolları Başkanı Ramazan İnan, 20 Temmuz Kıbrıs Harekatı'nın 50. yıl dönümü nedeniyle önemli açıklamalarda bulundu.
20 Temmuz ülkemizin son 100 yıllık tarihi açısından oldukça önemli ve anlamlı bir tarihtir. Ülkemizin ve milletimizin milli benlik ruhuna yansıtan bugün küresel emperyalizmin dayatmalarına, ambargolara, katliamlara, sömürüye, işgale karşı bir direnişin şanlı Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümüdür. Kıbrıs Türk'üne yönelik insanlık dışı katliamlara son veren ve adaya barış, güven ve huzuru getiren Kıbrıs Barış Harekatı aynı zamanda milletimizin son 300 yılda milli mücadele haricinde Batılılara karşı kazandığı tek zafer olarak tarihe geçmiştir. Hükümetimize sesleniyoruz. Bizim bütün politikalarımızı, ekonomiyi, diğer ülkelerle olan münasebetlerimizi, insan haklarına karşı tavrımızı çok net bir şekilde şahsiyetli bir duruşla ortaya koyma mecburiyetimiz vardır. Lafla peynir gemisi yürümez. Bizler ne kadar şatafatla ifadeler kullansak da hala attığımız adımların neticesinin hesaplanmadığı açıktır. Şahsiyetli dış politika kurtuluş reçetesidir. Bunun gereği ise laf değil icraattır. Kıbrıs Barış Harekatı bu icraatlerin sadece bir örneğidir. Bugün hem iç hem dış politikada Kıbrıs Barış Harekatı'nın iradesine ihtiyacımız vardır. Erbakan hocamız bütün ambargo tehditlerine rağmen Başbakan Vekili olarak Kıbrıs Barış Harekatı'nın başlatılma emrini nasıl verdiyse Gazze için gerekli somut adımlar hemen atılmalıdır.